Yani Fatiha'yı okurken Ya Rabbi beni şehitlerin yoluna ilet. Beni Ömer Halis Demirler'in yoluna ilet. Beni Tayyip Olçoklar'ın yoluna ilet. Beni Mehmet Oruç kardeşlerin yoluna ilet. O ikiz kardeşlerin yoluna ilet diye her namazımızda Halil Kantarcıların yoluna ilet diye tekrar ediyoruz. Bunu okuyoruz kardeşlerim. Biz gerçekten kötü bir zaman yaşadık. Gerçekten kötü bir darbe yaşadık. Ama kardeşlerim, o daha demin andığımız Abdullah Olçok kardeşimiz, babası oğlum gelme deyince, oğlum gelme, senin gelmene gerek yok, yaşın küçük deyince, ben geleceğim baba, ben Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yoluna ihanet edenlerle karşı karşıya olacağım, onlara fırsat vermeyeceğim baba demişti. Babasına öyle seslenmişti ve benim hatırıma o Bedir Savaşı'nda iki tane küçük çocuğu aklıma getirdi. İki tane çocuk Abdurrahman İbni Avf'a gelir radıyallahu anh. Abdurrahman der, bize Ebu Cehil'i göster, Ebu Cehil'i. Ebu Cehil'le savaşalım, onun karşısına çıkalım demişlerdi. O Abdurrahman İbni Avf, cennetle müjdelenen o büyük insan, ve ma hacetuk, senin Ebu Cehil'le ne işin olur? İki çocuğa sesleniyor. O çocuklar da cevap veriyor. Aynı Abdullah Olçok kardeşim gibi, o şehit kardeşimiz gibi. Allah şefaate nail eylesin. Uhbirtu ennehu yasubbu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Duydum ki Ebu Cehil Muhammed'e sövmüş sallallahu aleyhi ve sellem. Onunla savaşacağım diyordu kardeşlerim. İşte Halil Kantarcılar'da, Ömer Halis Demirler'de, o Mehmet Oruç kardeşimde, babası hüngür hüngür kürsüde ağlığına kardeşlerim. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, senin yoluna kim ihanet ederse etsin, ben Allah diyeceğim, la ilahe illallah diyeceğim, bunlara fırsat vermeyecek demişti. Ve koştular kardeşlerim. O belediyenin havuzunda abdest alıp sonra şehadete yürüyen kardeşlerim, Halid bin Velid'i örnek aldılar radıyallahu anh. Halid ölüm yatağında, yanına Said bin Zeyd geliyor radıyallahu anh. Halid ağlıyor, gözlerinden yaşlar akıyor. Said bin Zeyd soruyor, ölüm korkusu mu ey mücahit, neden bu haldesin diyor. O da diyor ki Halid bin Velid, sen gel diyor, benim halimi gör, ben niye ağlıyorum? Ben açıyor böyle vücudunu, diyor ki gömleğini açıyor, diyor ki bak diyor, bak benim bir tane kılıç yeri, kılıç yarası almamış yerim var mı? Ben bir cihat haberi aldığımda sanki bana bir çocuk müjdelenmiş gibi sevinirdim. Bu haldeyken şimdi ben yatakta ölüyorum diyor o Halid bin Velid. İşte kardeşlerim, Halil Kantarcılar, o Ömer Halis Demirler, o Mehmet Oruçlar, o büyükler, o vefat edenler, Allah yolunda on beş Temmuz'da şehit olanlar böyle Halid bin Velid'i örnek aldılar, Musab bin Ümeyr'i örnek aldılar. Onlar bu yolda hizmet ettiler.
Onların babaları kürsülerde ağladı. Onların çocukları yetim kaldı arkalarında. Eğer kardeşlerim biz onlar öldü diye gözlerimizden yaşlar akıyorsa, ya Resulallah biz de senin yolunda feda olmak istiyoruz diyorsak, işte kardeşlerim onların geride bıraktığı bir dava var. O davaya hizmet edelim. Böyle insanlara bir daha fırsat vermeyelim. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ülküsünü, idealini, gayesini dünyaya yaymak için çalışalım. O zaman Allah azze ve celle buyuruyor ki Eleyse subhu bi karib. Sabah yakın değil mi? Sabah yakındır kardeşlerim. Eğer biz Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem hayatımıza alırsak, her anım Muhammed, her anım sallallahu aleyhi ve sellem dersem, cennet yakın kardeşlerim. Cennet Ebu Bekir'i çağırdığı gibi radıyallahu anh, selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin diyecek. Vallahi diyecek kardeşlerim. Zümer suresi Rabbimizin buyurduğu gibi, tertemiz kaldığınız için, kimseyi umursamadığınız için, hayat şartları ne der, yirmi birinci yüzyıl ne der, batı ne der, doğu ne der, şu ne der, bu ne der demeden koşulsuz mümin olduğunuz için şimdi cennet sizi çağırıyor diyecek. Allah onu bize nasip etsin kardeşler. Allah bizi bu şehitlere layık eylesin kardeşler. Allah bizi sahabeye layık eylesin kardeşlerim. Allah